Konyaaltı Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin geleneksel hale gelen toplantısında bu kez yağlı güreş konuşuldu. Toplantının konukları ise dünya ve olimpiyat şampiyonu Ahmet Ayık, başpehlivanlar Orhan Okulu ve İsmail Balaban oldu. KONSİAD Başkanı İlhami Kaplan, baharı müjdelemek için yapılan yağlı güreşlerin günümüzde gelenek haline geldiğini söyledi.
Türkler tarafından 1400 yıllardan beri yapılmakta olan yağlı güreş, ilk başlarda ilkbaharın gelişini müjdelemek, karşılamak için açık çimenlik alanlarda yapılırken daha sonraları bir gelenek haline almış ve günümüze kadar aynı şekilde, aynı heyecanla devam etmiştir.
Kanal V Haber Müdürü Ali Buldu'nun moderatörlüğünü yaptığı bölümde Başpehlivan Orhan Okulu, güreş hayatına nasıl başladığını anlattı.
Güreş hayatıma babamın teşvikiyle 8 yaşında başladım. Tabii ilk defa 2000 yılında Kırkpınar'a katıldım. En küçük boydaydım. Minik bir boyunda. İlk katıldığımda Kırkpınar'da final yaparak ikinci oldum. 2011 yılında büyük ortada birinci oldum. 2012'de baş altında birinci olarak baş kategorisine yükseldim. Ve 2013'te de baş kategorisinde ilk defa güreştik. Orada ikinci oldum. 2015 yılında altın kemeri Antalya'mıza getirmek nasip oldu. 2017 yılında ikinci oldum. Ve 2018 yılında da altın kemer yine nasip oldu.
Başpehlivan İsmail Balaban güreş hayatındaki hedeflerini anlattı.
Her gittiğimiz yerde biz Antalya'yı, Konyaaltı'nı temsil ediyoruz. Ve her çıktığımız sahada da hedefimiz her zaman tabii ki birincilik. En iyi şekilde burayı temsil etmek. Her güreşçinin hayali başpehlivan olmaktır. Ve Kırkpınar'da altın kemer kuşanmaktır. Birinci hedefimiz tabii ki Edirne Kırkpınar. Daha sonra Elmalı, Kurtdere, Kumluca, bunun gibi büyük organizasyonlar var. Başlıca tabii bunlar hedeflerimiz.
Dünya ve olimpiyat şampiyonu Ahmet Ayık ise kariyerinde önemli yer tutan anlarını paylaştı.
Dünya şampiyonu olduktan sonra ilk ve son yenilgim bir yenilgim vardır. Ondan sonra yenilmedim. Aynı adamı 3 defa yendim ama hem Türk milli takımını, takımımızı ikinci yaptım. Hem kendim yenilmezlik unvanım gitti. Hem de takımı da ikinci yaptım. Ben de ikinci oldum. Hayatımda en üzüldüğüm noktalardan bir tanesi odur. Sene 1966 ilk Avrupa Şampiyonası başladı.
Aralarının açık olduğu söylenen başpehlivanlar Orhan Okulu ve İsmail Balaban, Kanal V Haber Müdürü Ali Buldu'nun talebiyle kameralar önünde birbirine sarıldılar, dargın olmadıklarını söylediler.
Böyle ustanın huzurunda ben de.
Tabii ya, tabii ya. Ne demek?
Evet.
Tabii. Yani.
Gel, gel usta sen.
Sarılın ve samimi olun en azından. Böyle bir şeyin olmadığını herkes bilsin.
Dediğim gibi çok sıkı rakibiz ama onun dışında tabii ki niye bir ortamda biz bir araya gelmeyelim ki? Neden böyle bir şey konuşuluyor?
Evet, bunları çürütmek adına zaten.
Saha içindeki müsabakamız farklıdır. Kıran kırana olur. Yeri gelir birbirimize el ense tırpan vururuz ama saha dışındaki tabii ki dostluğumuz farklıdır.
Son dönemlerde görüyoruz.
Toplantı katılımcılara plaket verilmesiyle sona erdi.